Of. Vallahi sıkıldım. Uuu. Burada yok. Bunda da yok. Bulmaya çalışıyoruz ama bulamıyoruz. Devam edeceğiz şimdi. Şimdi buraya bakacağım. Yok. Eğer ki burada da çıkmazsa başka yoktur. 2016'da çizdiğim oda çizimini bulamadık ama o yüzden ne yapacağız? İnternetten falan göstereceğim size olduğu kadar. O zaman videoya geçelim. Sen de buradasın. Merhaba, hoş geldin. 2016 ile 2020'nin çizimini karşılaştıracağım. Biliyorsunuz ki odamı çizmiştim ve tekrardan çizdim. Bakalım arasındaki fark neymiş? Efendim kahvemi hazırladım ve bu şekilde yoruma başlayacağız. Aslında su içiyorum. Ya dekorasyonu biraz... Tabii ki ondan önce bir limon kolonyası. Bir de tabii şuraya 2016'daki Ceyhun'u, bir de 2020'deki Ceyhun'u şöyle yan yana koyacağız. Bak bu da küçük Ceyhun. <laughs> Canım ne haber ya? Evet, şimdi belki de bilmiyorsunuz, ben önceden kendi odamı çizmiştim. Şimdi bu iki videoyu izleyeceğiz. Tabii ben geçen çizdiğim oda videosunun aslında kaydını almadım. Yani renklendirmenin sadece kaydını aldım. Normal çizerken falan kaydını almadım ama yine de siz onu da göreceksiniz. O zaman 2016 çizdiğim bir oda videosuna geçelim ve siz o çizimi izleyin.
Yeah. I gotta tell it all. I've been stressing all the time, but I'm better off. I got numbers from these bitches I don't ever call. I got problems in my life that I'm trying to solve. But if I blew up and make buku bucks, then I could get myself out of here so I could do what I always wanted. Buy a crib up in the hills, and I'll never have to string together money for bills. I just want the best for everybody, yeah. So I keep on making moves. You don't want it how I do. I tell them.
Evet, siz onu izlerken ben de şimdi yaptığım çizimi getirdim. Ya tabii şimdi değil de birkaç gün önce yaptım. Bu sadece ilk kısmıydı. Yani eskizini attım, daha sonra çinledim. Ve şu anda siz renklendirmeyi izleyeceksiniz. Bakalım nasıl bir renklendirme olmuş. Hadi geçelim ona da.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
Yani yaparken cidden eğlendiğim çizimler ikisi de. Ve odamın değişimini de gördünüz. Şöyle Instagram'a bir tane post atmıştım. Ve orada yine 2016 vs 2020 yapmıştık. Şimdi buna göre bir yorumlayalım. Ne var ne yok. Şimdi bir kere ikisinin de çizim tarzı farklı. İlkinde ben normal kuru boyayla, yani Prismacolor'la yapmıştım. İkincisinde de normal işte eskisini attım, çini yaptım ve daha sonra renklendirmek için de dijitale geçtim. Yani dijital kesinlikle bir tık daha rahat oluyor. Hem zaman açısından hem renk paleti açısından. Ama kuru boyada sınırlı bir kuru boyanız var yani. Yani bazı renkleri bulmak için karıştırmanız vesaire gerekiyor. İkisinin de hazzı kesinlikle farklı ama hız ve daha çok seçenek arıyorsanız tabii ki dijital. Ki ben de bu sıralar hem grafik tasarım okuduğum için hem de dijital artık bir tık daha revaçta olduğu için dijital yapmaya çalışıyorum. Tabii ki elden çizimde kesinlikle olmazsa olmaz. Yani mesela elden çizimle taslağı attığım zaman dijitaldeki taslağı karşılaştırıyorum. Kesinlikle eldeki çok daha iyi oluyor. Ben de o yüzden ikisini harmanlıyorum genel olarak. Evet, şimdi 2016'ya bakalım. Mesela halıyı çok güzel işlemişim. Yani gereksiz bir şekilde bir detay vermişim. Ama kesinlikle acayip bir perspektif hatası var. Mesela şu duvar hani kaymış resmen. Mesela burada yine 2016'da renkler bayağı hoş gözüküyor. Yani şuradaki battaniye veya şuradaki çizim masası gerçekten o renkte. Ama mesela parkeler sanırım boya olmadığı için parkeleri çok fazla turuncu yapmışım. Mesela perdeler de gereğinden fazla beyaz. Ama yine de bu 2016'daki çizimi ilk görenler bir fotoğraf olduğunu zannediyorlar. Niye bilmiyorum. Belki de zamanla çizgim biraz daha illüstratif olduğu için, yani daha fazla böyle bir şeyleri ufak tefek değiştirmek, kendinden bir şey katmak olduğu için. Ne oldu, ne geldiniz?
İzleyeceğiz.
Evet, kamera arkasında iki kişi var. <laughs> Ben hiçbir utanmamıştım. Neyse.
Kızardın zaten hemen.
Yani işte zamanla <laughs> ne diyorduk ya? İşte yani zamanla bazı şeyleri daha fazla deforme etmeye başladım. Sonrasında öyle işte. 2020'ye baktığımız zaman da daha fazla sonuçta kendimin gördüğü bir şey yapmışım. Yani bir tık daha belki balık gözüne kaydı. Zaten öyle olsun istemiştim. Şöyle baktığımızda aslında bence gayet doğal duruyor. Yani böyle 2016'da biraz daha toplu, 2020'ye doğru biraz daha böyle şey olmuşum. Böyle bir boş vermişim herhalde. Ya da annem boş <laughs> vermiş. İşte böyle yaymışım bu karantina günlerinde popomu.
Toto mu? Kibar konuş lütfen.
Ha. Ve bu şekilde çizim yaptım. Bunu gerçekten yaparken dizi izliyordum ve çok böyle zevkli ve bir anda başladı bitti aslında. Yine renklendirirken aslında böyle bir tık zorladı beni. Çünkü hani normal gördüğüm, kendi gözümle gördüğüm renkleri bir şekilde oraya koymaya çalıştım ama tabii ki bazı yerlerde hatalar yine oldu. Onun zamanla gelişecek diye düşünüyorum. Dersiniz ki ben 2016 yoksa 2020'yi mi daha çok tercih ederim? Ben 2020'yi tercih ederim. Çünkü bana göre daha güzel geliyor. Yani perspektifi çok daha doğru. Renkler bir tık daha doğru. Ve daha rahat duruyor bence.
Hani böyle 2016'da birazcık böyle uzaktan baktığım zaman böyle bir tık kasıntı gibi duruyor sanki. 2016'da diyelim ki ben 5 saat uğraşmışsam 2020'de 2 saat falan uğraştım. Yani saatler kesin söylemem ama 2020 kesinlikle daha kısa oldu. Yani dediğim gibi ikisinin de kendine özgü farklı şeyleri var. Benim söylemediğim, sizin gördüğünüz bazı farklılıklar vardı. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Ben başka videolarda şöyle bir şey yapmak istiyorum. Hani 3-4 senelik gelişimi gösterecek yine eskiz defteri turu gibi geçmişten günümüze yaptığım tüm çalışmaları, yani değil de işte hani bazılarını göstereceğim. Bakalım gelişim nasıl olmuş. Yani eğer ki bunu istiyorsanız yorumlara yazın ve şimdi ben de YouTuber olacağım. Eğer ki bu videoya 1000 like gelirse 4 yıllık çizim gelişimimi sizlerle beraber paylaşacağım. Neler yaptım, hangi çizimlerle bir tık daha fazla geliştim, bunları paylaşacağım sizle.
Böyle oluyor.
Umarım ki videomuz hoşunuza gitmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Görüşürüz.